Her yaprak sararır, her sararan dökülür. İnsan yaprak değildir. İman hakikiye ulaşır ve sürekli benzin alırsa ne sararır ne de dökülür. Eğer hakiki imana ulaşırsak sararmayız inşallah. Hiçbir zaman dökülen yapraklardan olmayız. Almanya'dan bir kardeşimiz, bir hanım kardeşimiz güzel bir söz yazmış bana mektubunda. Ölene kadar yeşil kalmak vefanın gereğidir, kulluğun gereğidir. İnsanın sararmak gibi bir lüksü olamaz. Sararıp bırakmak kolaya kaçmaktır. Yağmurdan kaçıp doluya tutulmaktır. Halbuki yaprak ağacına ne kadar muhtaçtır. Bırakan düşer, bırakan ölür, bırakan biter. Ağaca ise hiçbir şey olmaz. Ağaç kökleriyle ayakta kalır, yapraklarıyla değil. Evet, gerçekten de bırakan düşer, bırakan ölür. Kayan düşer, düşen yaralanır ve dikiş atılır. Sonra iyileşir ama yaranın izi hep kalır. Bunu istemeyen dikkat etsin, düşmesin. Bazen de düşen ölür, tövbe nasip olmaz. Yani herkese de nasip olmuyor. Sonunda hani bazıları düşüyor, sonra tekrardan doğruluyor, düzeliyor. Ayağa kalkıyor ama bu herkese de kısmet olmuyor. Kimi düşüyor, ölüyor ve tövbe nasip olmuyor yani. Kaygan yolda düşmemek birbirine kenetlenmekle mümkündür. O yüzden tüm kardeşlerimiz birbirine kenetlenmeli.